I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through to make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, and I want to spend some time with you.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on yedi model Ford Ranger arkadaşlar. Araca yaptığımız uygulamalar ise öncelikli olarak ön cam dahil LLumar cam filmiyle Ranger aracımızı güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık. Bunun haricinde ön kaputumuzu stek boya koruma filmiyle koruma altına aldık. Aracın geri kalan kısmını ise arkadaşlar polisaj işlemlerini bitirdikten sonra beş yıl garantili Tech Crystal seramik kaplamamızla koruma altına aldık arkadaşlar. Aynı zamanda ön koruma, yan dodiklerimizi ve arka roll barımızı aracımıza uyguladık. Üst bagajlarımızı uyguladık ve şu anda sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar ön korumamızı güzel bir şekilde taktık. Bakın yan dodiklerimiz komple. Ön cam Air seksen, yanlar A T R serisi cam filmlerimiz. Aracımız dükkanımıza geldiğinde rollback mevcut değildi arkadaşlar. Bakın. İsterseniz yarıda bırakabiliyorsunuz. İsterseniz komple kapatabiliyorsunuz. İsterseniz öyle salabilirsiniz. Güzel bir şekilde aracımıza rollback'ini de uyguladık. Müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Sağlıklı, kazasız iyi günlerde kullanmasını diliyoruz. Arkadaşlar aracını seven, aracına değer veren, gerçekten profesyonel iş ve işçilik isteyen tüm müşterilerimizi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.